Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Size bir şey diyeceğim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, daha doğrusu da işte sizinle birlikte ne derseniz bugün hepsini rütbe 10 rütbe yapacağım arkadaşlar şeylerimizi. Bütün karakterlerimi. Belki bunu bölüm bölüm bölebilirim arkadaşlar. Geldi çok iyi bizi yener. Bir vuruşuna baksanıza. İyi vuruyor. Dur, kaçarak vuralım. Evet. Hayır hayır, ölürüz abicim. Ölüyoruz. Bekleyin, şuradan canımız şurada olur. Aha, kaç. <laughs> Mal. Uf, çift adam öldürecektik ya. Arkadaşlar hani böyle tuzaklar oluyordu ya. İşte ne yapıyordu? Adam oradan geliyordu, buradan geliyordu. Ben öbür adamı öldürüyordum da. Ben iki birisi beni öldürüyordu. İki adam teki gidiyor, yok öbürünü öldürüyordu can azken. Ne olduysa arkadaşlar olmadı. Hemen yapalım. Ah. Sağ 8 bit. Şöyle kenardan gidelim. Hiç görmedi inşallah. Arkadan bıçaklayalım. Bitti. Hayır hayır, evet evet evet. Uf. Ama mükemmeldik. Görmezlikten bakayım da. Çalılara bak. Allah, El Primo. Olacakları bilse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ya da TikTok'tan ya da Nana Live'den ben takip etmeyi unutmayın. Zaten biliyorsunuz YouTube kanalımdaki Nana Live'de de aynı. Nerede? Gelelim. Ama sivriymiş ya. Arkadaşlar. Orada bir şey patladı. Birisi vardı. Papa dedi. Nereye gitti? Bir Rico. Adamın dibisi Max ya. Arkadaşlar yemin ediyorum adamın dibi Max. Max, Max, Max.
Emzi alacağız. Bugün emzi alana kadar sizinle birlikte arkadaşlar videodayım. Belki bilin sürer birkaç saat. Belki gider iki, en fazla biz bunu 1-2 saatte bitiririz. Hadi. En son video çekeceğim bugün. En son video çeken YouTuber kişiyim. Çekeceğim de hala. Ha, ismini Bibi koymuş. Sanki Bibi'ymiş. Yes, öldürdük. Güzel. Şunu şuradan öldürelim. Oo, bu bak, bu sıkıntı. Gel. Ya da sıkıntı asla değil. Bize sıkıntı dedin. Sıkıntı dedin. Ölüm. Arkadaşlar bize sıkıntı dediğimiz, oyun dünyasına sıkıntı dediğimiz ölüm. Ya Allah. Çünkü bizim canımız alan kişi Allah. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Nono Levi'den takip edip beni TikTok'tan da takip edin. TikTok'tan, YouTube'dan bu aralar 76 abonemiz vardı arkadaşlar. Bir baktım 25 oldu. Neden video? Neden çıkıyorsunuz ya? Birkaç gün video atamamış olabilirim. Okula gidiyordum. Dersim vardı çok. Nasıl atabilirim arkadaşlar? Yani siz de bana bir hak verin. Biz de bir insanız yani. Hemen dersimizi pat pat anlamayarak çizip mi gelecek? Diyorum haklısın yazarsanız arkadaşlar yemin diyorum kalp atacağım. Allah Kur'an çarpsın ki kalp atacağım arkadaşlar. Haklıydım. Haklısın diyenler haklısın yazsın, haklı mı, haklı mısın, haklısı, haklı mısın, haklı değilsin diyenler de boş geçsin. Yorumu boş yazsın. Onlar çünkü boş yazanlara kalp atmayacağım. Hadi. Arkadaşlar şu şekilde gidelim. Charlie arkasından bıçaklama vakti.
Uzattık arkadaşlar. 8 bit oyun oynandık. Bu av bende dermişim arkadaşlar. Şekil pat pat etti. Bizi gebertti. Tekrar oynayalım. Kupa, hem kupa kasabiliriz. Bunun kıtası çok uzun olacak. Karlı. Carlı diye bir karlı. Karlı var arkadaşlar. Mükemmel. Güzel vurdu Max. Hadi. 4 kere 300. Dur daha kaç? 369 arkadaşlar. Matematik sorusu. Bilenlere kalp atacağım. Bilmeyenlere de kalp atacağım. Fark etmez arkadaşlar. Yine her türlü kalp atacağım. Ve videomda da aferin diyeceğim. Zaten diyorum dedim de şimdi. Ah belanı vermesin biz bu. Bizi öldür. Kaç. Mükemmeldik arkadaşlar daha yeni gibi. Hadi bakayım. Iskaladın. Iskaladın. Şimdi ben seni yeme vakti geldi. Ah. Küpe o Jessie'nin kulesi olmasaydı arkadaşlar biz ölmezdik. Bu arada saat kaç? Saat 49 arkadaşlar. Saati bunu bilenler şey etsin, yorum yazsın, ben tam bilmiyorum. Herhalde 1. 1 falan arkadaşlar. Ben tam böyle yani 12'den dışı bazı saatleri bilmiyorum da. Yani böyle 49 falan yazan sarılı ya şeyleri bilmiyorum. Arkadaşlar ben daha yeni ne dedim? Ne dediysem onun yüzüne kaybettik. Nasıl 3 artı kupa? Arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar kazandık. 3 tane kupa mı verdiler? Yani bu oyunda bazen bir hilelik yapabiliyorlar arkadaşlar Brawl Stars'ta. Neyse. Niyeyse bir kutu açılımı videomda öbür şeyleri çekilmemiş. Yani hile yapmış Mobizen'de. Arkadaşlar dediğim gibi bazı uygulamalar ve oyunlar hep hile yapıyorlar. Ben PUBG'da bazı hile çok oluyor arkadaşlar. Brawl Stars'ta da oluyor. Mobizen'de de bak arkadaşlar oldu hile.
Hadi. Öldürdük. Güzel. El Primo'yu öldürelim arkadaşlar. Şunları rahatça alırız. Ya da şimdi alalım da. El Primo geldiği anda da kaçarız hemen. Yani El Primo gelene kadar biz bunların hepsini yeriz. Alınca şeyimiz dursun. Enerji şeyimiz. Hemen biz o zaman şöyle gidelim. Tamam, doldu. 4 tane. 4 mü 5 mi arkadaşlar? Tam sayamadım, ben gözüm keskin değil. Bazen keskin olmuyor da. Hadi. Zordur. Ma kendini öldürüyor. Ben öldürmüş olacağım. Ha. Nasıl öldürüyor arkadaşlar? Burada en çok düşman öldüren o muydu ki? Vallahi bilmiyorum. Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Efsane bir vuruş yaptım. Vurdum, geri girdi. İşte ben buna efsane bir vuruş derim. Yapalım hemen, tekrar oynayalım. Bak 4. oluyorum. 10. oluyorum. 4 eksi kupa. Bazen 5 eksi kupa da verdiler arkadaşlar. Neyse. Hadi. Ah. Frank. Frank biz rahatça yeriz arkadaşlar bence. Ben öyle diyorum. Ya da yiyemeyiz arkadaşlar, kaçalım. Topu vur. Topukta. Arkadaşlar köşeye dönecektim. Kulüpte vurdu ya bize de. Nasıl? İşe bakın arkadaşlar. Neyse Max'in şeyini yapalım biz arkadaşlar. Gizemli Max. Max'in şeyini biz 10 yapalım. Bir alalım. 1200 olsun. Yani bölüm böleceğim. Bu sefer. Hemen. Bizim konumuz Max Emze alana kadar Brawl Stars oynayacaktık değil mi arkadaşlar? Evet doğruydu. Konuyu bile unutuyorum ya. İşte konuşmaktan arkadaşlar. Neyse. Şu anda birazcık konuşmayacağım. Dursun. Evet. Öldürdük. Gelelim. Gel lan buraya. Gel. Kaç.
Aha orada çalışma var. Çalışmada El Primo. Yeriz. Yeriz yeriz yeriz. Evet evet. Bir vuruşta. Hayır arkadaşlar ya. Böyle bir şans var mı? Arkadaşlar bizim orada ilk başta bir vuruşta ölmesi lazımdı onun. Mesela bir atış şey var ya, onunla bir vuruşta ölmesi lazımdı. Neden ölmedi? Bir yoruma yazmayı unutmayın. Kalp atacağım. Neyse arkadaşlar. Gelelim. Geldik. Ay. Jackie. Ah. Oğlum bu ne lan? Jackie şuradan gel. Ana. Bu ne? Yuh, ölmedik. O kadar kişi bizim de peşimizde ölmüyoruz. Bak şurada Jackie. Ana gitmiş. Ölmüş yani. Şuradalar mı? Şuraya bakalım bir de biz. Aha. Orada bir Jackie'yi gördük arkadaşlar. Kaç. Kaç bu bize. Yer kelimesini kullanmadan ye dedik hemen. Şey ettik. Adam bizi yedi lan. Nasıl oluyorsa arkadaşlar. Hadi 6 kişi mi oyuna giriyor şu anda? 10 kişi girdi hele şükür. 14 14 oldu. 11'de daha yani 3 dakika kadar hızlı geçmiş arkadaşlar. Hadi bakalım neymiş 55. Hadi. Dediğiniz gibi bazen arkadaşlar kalp atıyor falan demiyorsunuz. Çünkü yorum yapmıyorsunuz. Yazmıyorsunuz da. Suç bizde mi? Ah. Yavaşlama altına girdik. Evet evet evet. Uf. Mükemmel. Şunu alalım. Burada var. Birisi gelip bizi öldürebilir arkadaşlar. Öyle bir korku hissi çıktı arkadaşlar bende. Nedense hemen şu bak meşeleri kırmaya bitti. Sevimli kemikler var ya, onları kırmaya. Spike yeriz. Hadi inşallah yeriz. Jackie. Önce Spike biz yiyelim. Yiyemeyiz abicim. Yiyemeyiz. Kaçacaktık, öldük. İşe bak arkadaşlar. Kaç kupa aldık? 13 kupa. Güzel.
Arkadaşlar az kaldı emza almamıza sizde. Hakikaten az kaldı lan. Neyse arkadaşlar, Bibi ile de devam ederiz. Hemen şunu 7 miydi rütbesi? Onu yapalım da rütbesine. Hemen öldürdük. Güzel. Ben burada pusuya yatacağım. Aha, bir şey buldum. Aha, boyu gördük arkadaşlar. Pusuya yatma yerine gidelim. Koş koş koş. Ana Shelly bizi gördü. Hayır hayır hayır. Hayır abicim, yiyebilirsin. Adamsın Max. Adamsın Max'im. Ah Allah, ölecektik. Ucuz atlattık. Şurada var mı? Yok. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı. Daha doğrusu videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Uy. O efsane bir neydi? Orayı kırdı gidiyordu pat pat. İki tane efsane bir vuruş yaptık arkadaşlar. Sizinle birlikte hem de. Kaç kere birinci olduk lan? Unuttum arkadaşlar. Yoruma yazmayın. Zaten siz de sayamamışsınızdır. Saydıysanız yoruma yazın. Ve helal olsun. Direkt bize saldırıyorlar. Aha. Gel lan, seni yerim ben. Yiyemeyiz arkadaşlar, kaçalım. Şuradan tamam. Evet, bu kutuyu alabiliriz. Ne olduysa bir de sustum. Neden? Çünkü şuraya gideceğim. Şuraya vurabiliyorlar. Ama takılı kaldı. Nerede? Aha, bulduk. Jackie. Jackie gel bakayım, sen şimdi birazdan tuzağa düşüreceğim ben. Allah, o bizi tuzağa düşürdü. Arkadaşlar bir tuzağa kendimiz düştük. Çıkalım, kaç kupa aldık? 10 kupa. Güzel. 42. Dur arkadaşlar. Ben tahmin şey edeceğim. Hesaplayacağım, doğru bilenlerin şeyine yorumuna kalp atacağım. Bekleyin. Kaç tane kupa lazımsa.
Buldum arkadaşlar. Yoruma bulduysanız siz de yazın. Söylüyorum. 60 hele kaçlarda 68 arkadaşlar. 68 kupadan sonra geliyor Emz. Emz alacağız arkadaşlar bu videoda. Çok uzun oldu biliyorum. Neden? Emz almak çok da kolay değil yani arkadaşlar. Bölüm de bölmek istemiyorum. Kısa olsun bölüm. Bunu 3 video attım. Tekini saymıyoruz. 2 video. Ve o duyuru videosu olsun arkadaşlar. Nedense olsun bu sefer. Duyuru videosu olsun dedim. Canım istedi. Desteğiniz olsun diye. Öyle de olabilir Allah. Hadi evet evet evet. Uy. Gördünüz değil mi? Sıktık hemen şöyle enerji vurduk. Arkadaşlar bazen biz efsane gol şeyler yapabiliyoruz. Vurduk geri girdik. Ama YBC'nin bir efsane şey var golü. Onu yapamıyorum ben. Yapsam da arkadaşlar. Hiçbir türlü yapamam. Topu öbür yere atıyor. Sonra fıt oraya ışınlanıyor ya. Durun bir dakika. 20 dakika oldu arkadaşlar. Kaldı 58 mi? Yok. Kafam karıştı. He 58. 58 kupa. Ana artık arkadaşlar artık bak buraya bunu ben nasıl koymuşum la? Göndererek bari tamam. Oh, harita oluşturuyor hakkımız var. Sonra alıştırırız ya. Oh, kabul ettiler arkadaşlar. Tamam diyelim neymiş? Alıştırmayalım ya. Çıkalım çık. Neymiş? RS. Aslında RLS olmaz. Harita. Tamam. İstemeyeceğim. Dursunlar. 58. Hadi hadi lütfen lütfen bak. Arkadaşlar mükemmel oynuyoruz. Her elde birinci oluyoruz. 5 maç kazanmamız lazım. Bir maçta ikinci olmamız. Yani 6 maç.
Hadi arkadaşlar alalım şunları da önceden gidelim şu Charlie'yi öldürelim. Hemen alalım. Dol. Abi bak bir yanda şey doldurduğu zaman yavaş ama normal pa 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 gidiyor. Hızlı gidiyor Max. Max iyi bir adam ya. Adam diyorum, oyuncu ya da kız oyuncu işte. <laughs> Öldük. O zaman 7. Yani 1, 3. 1 de arkadaşlar 5 kez birinci olmamız. Hadi. İlk başta bak adamlar azalsın arkadaşlar, biz öyle dalalım. Yani öyle 5 falan ya, ona dalalım arkadaşlar. Adam gördüğümüz anda vururuz. Eğer bize saldırırsa. Biraz canımızın dolmasını sağlarız, sonra vururuz. Onlar savaşıyor orada Crow'la. Şuradan biz boğuyu bir öldürelim, canı az. Crow geliyor arkamızda. İnşallah kaçarız arkadaşlar. Aha Edgar da çıktı o anda. Kaç şimdi kaçabiliyorsan. Kaçtık lan. Helal olsun bize arkadaşlar. Aha Crow geliyor la bizi şimdi. O mahveder. Anacığım Gale da geldi. Bunlar şimdi savaşsın da ben de şu Crow'u öldüreyim de karga Crow. Evet. Evet vur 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 vur. Abicim vuramıyorum. Vuramadık. Abi vuramadık ya. Demek ki Crow çok iyi oynuyormuş. Kim oynuyorsa helal olsun arkadaşlar. Neyse biz öyle öyle oynarız da el. Daha 5 şey kazanmamız lazım ya. Birinci. O kadar da olamayız yani. Ay köşelerden sürünerek gittim ama duvarın arkasında düşmanı gördüm. Sağa çektim, sola çektim, vurdum, geberttim. Bak sağa çektim, sola çektim, düşmanı vurdum, çektim. <laughs> Şarkı uydurdum. Bak burada mısın la? Ha bu bizi yer. Edgar yediğine göre. Yiyemez, yiyemez.
Ya arkadaşlar hep Y kelimesi diyeceğim zaman bitti. Şok. Ha 4. 4 el kazan, birinci olmamız lazım. Bibi ile yapsaydık bu seferler daha. Neyse Max'in şey olsun da arkadaşlar, da olsun da. Dur. Ben mi yanlış gördüm yoksa orada bir şey mi gördüm ben? Arkadaşlar fark ettiğim şey. Oh bizi yerde. Şey var ya. Başlangıç haritası açılınca bir şey çıkıyor. İşte onda şeyinde mor çizgi var. Mor elektrik kablosu. Sonra Mortis'te bazen mor kablo oluyor. Bibi de mor dönüşen ne? Aman yoksa onlar kardeş mi? Diye düşündüm de. Değil, sopa çıktı. Ana Max az kalmış arkadaşlar. 4 kupa 4 kupa 4 4. Neyse biz birinci olalım da. İyidir bize.